Sevgili Çağdaş Temel takipçileri, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu İsviçre'nin içecekleri. İsviçre'de tercih edilen içecekleri hep beraber tadacağız. Ben bu videoyu manzarası daha güzel olan bir yerde çekmek istiyordum. Maalesef çok fazla rüzgar vardı. O yüzden de ormanın içerisine gelmek mecburiyetinde kaldım. Geldiğim yeri size göstereyim. Ormanın içerisinde bir yürüyüş alanı burası. Aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Şurada ne var ya? İzcilerle ilgili bir şey mi var acaba? Hiçbir fikrim yok. Şurada oturma yerleri var. Oraya oturacağız. Ben hazırlığımı yaptım. Bütün gün içecekleri alma işiyle uğraştım. Bu arada şu sol tarafta ağaçlarla bir küçük sığınak gibi bir şey yapılmış. Hayvanlar için mi yapıldı acaba? Neyse, oturalım şuraya. Kameramızı yerleştirdik. Şimdi içecekleri denemeye başlayacağız. Size şunu belirteyim. İsviçre'de yerel halk yerli tüketime çok önem veriyor. Yani örnek veriyorum. Tatile gideceksiniz. İsviçre içerisinde tatillerini yapmayı tercih ediyorlar. Hatta ve hatta benim tanıdığım bazı İsviçreliler bana dolaylı yollardan tatillerimi İsviçre'de geçirmem için baskı bile yaptılar yani. Bunu yaşadım. Emin olabilirsiniz. O yüzden de İsviçre'de yerli üretime büyük bir destek var. Mesela ben bugün, sadece bugün çıktım ve birkaç tane içecek alayım dedim. İsviçre'de üretilen on bir tane içecek buldum. Ama eğer isteseydim bundan daha fazlasını da bulabilirdim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında üretilen var. bin dokuz yüz onlu yıllarda üretimine başlanan içecekler var. İlginç bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi içecekleri test etmeye başlayalım. Bir numaralı içeceğimizi alalım. Bir numarada Rivella var. İsviçre'de en çok tüketilen yerli üretimlerden bir tanesi Rivella adında bir içecek. bin dokuz yüz elli bir yılında bir öğrenci tarafından bulunuyor. bin dokuz yüz elli iki yılında yanlış hatırlamıyorsam seri üretimine başlanıyor. Şu anda İsviçre'nin en güçlü markalarından bir tanesi Rivella. İsmi ise İtalyanca Rivelazione'den gelmekte. Bu kelimenin anlamı ortaya çıkmak. Yalnız bu ismi bulduktan sonra ismin çok uzun olduğunu düşünüyorlar ve kısaltıyorlar ve Rivella yapıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce denemiştim ama tadını hatırlamıyorum nasıl bir tat. Hep beraber deneyelim. Biraz gazlı görüyorsunuz. Açıyorum. Açtım. Deneyeceğim. Acaba bardağa mı koysam? Hadi bardağa koyayım. Bardak da getirdim kendimle. Bardağı şöyle döküyorum. Bu içki alkolsüz. Alkol yok içerisinde. Gaz var gördüğünüz gibi. otuz yedi kaloriymiş. Deneyelim bakalım. Tadı fena değil. Ya bir tat yok aslında. Çok fazla bir tat yok. Bir daha deneyeyim. Bizim Fanta gibi. Fanta'dan çok az farklı tadı ama Fanta'ya çok benziyor. Hani Fanta'daki o mandalin tadının biraz daha yumuşamış hali gibi düşünün. Mandalin yok da ama Fanta tadı var gibi düşünün. Sevdim. İçilebilir. Çok daha pahalı bir şey değildi. bir iki frank bir şey verdim ben buna. Bir numaralı içeceğimizi denedik. Şimdi hemen poşetimizin içerisine koyalım. Ben bunların hepsini bitirmeyeceğim bugün çünkü on bir tane içecek deneyeceğim. Sadece tatlarına bakacağım. Size bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şimdi bardağımızı temizleyelim. Eski bir kola şişesine su doldurdum. Bardağı her seferinde temizleyeceğim.
Temizledikten sonra yeni içeceği tadacağız. Şimdi iki numaraya geçiyorum. iki numarada benim en çok sevdiğim içeceklerden bir tanesi. Genellikle İsviçre'ye geldiğim günden beri bunu içerim. Size göstereyim hemen. iki numarada elma suyu var. Ramseier markasının ürettiği elma suyu. Şekerli ve gazlı. Benim ağız tadıma gerçekten hitap ediyor. Bern çıkışlı bir marka. İsviçre'nin merkezi, kapitali, başkenti. bin dokuz yüz onlu yıllarında kurulmuş bir firma. O günden bugüne üretim yapıyorlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Biraz önce denediğim Rivella ile bunun arasında çok fazla bir fark yok. Şöyle açtım. Görüyorsunuz bu da gazlı. Ramseier markasını da çevireyim görün. Elma suyu, bildiğiniz gazlı elma suyu. Dökelim yavaş yavaş. Döküyorum. Biraz önce içtiğim Rivella ile arasında renk olarak bir fark yok. Tat olarak var mı? Şimdi bakalım. Şeker tadı bunda biraz daha yoğun. Öyle hatırlıyorum ama bakalım. Çok değişmiyor ya. Rivella ile arasında çok bir fark yok aslında. Ama Rivella başka bir içecek, bu da başka bir içecek olarak kabul ediliyor. Bunu da bitireyim ama şimdi. Bu güzel abi ya. Her içtiğimde ben bu tattan bir zevk alıyorum. Bunu saklayacağım, sonra tekrar bitiririm ben bunu. Diğerlerini aramayabilirim ama bunu ararım. İlk iki denemede büyük bir sürprizle karşılaştığımı söyleyemem. Şimdi üç numaralı denemeyi yapacağım. üç numaralı denemede içeceğim içeceğin ismi Elmer Citro. Hemen getireyim size. Görüyorsunuz bu da gazlı bir içecek. İsviçre'nin limonatası diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bulunmuş. Elm diye bir yerin doğal kaynak sularıyla, Glaris olması lazım bu Elm denilen yer. Doğal kaynak sularıyla limonatanın karıştırılmasıyla yapılmış bu. Sallayınca gazı hissediyorsunuz, görüyorsunuz daha doğrusu. Açalım deneyelim bunu da ya, bakalım nasılmış. Elmer Citro. Bakın şöyle bir şey. Açıyorum. Bizdeki Sprite'ın şişesi gibi. Bak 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 bak. Açıyorum. Fıs fıs yapmaya başladı. Açık bir renk. Görüyorsunuz. Başımıza bir iş gelmesin abi, o kadar içecek deneyeceğiz. Ama az az deniyorum. Kendimi riske atmıyorum yani. Tam böyle limonata tadı geliyor ama limonata değil. Hani biraz önce de bahsettim ya, doğal kaynak suyunun yani sodanın tadını alıyorsunuz. Biraz da limonata ile karıştırılmış ama sodanın tadı daha baskın. Elmer Citro. Fena değil ama böyle çok da arayacağım bir içecek olacağını sanmıyorum. Bugün herhalde iki üç litre bir şey içeceğiz. Artık kanala abone olursunuz. Çağdaş sizler için İsviçre'nin içeceklerini deniyor. Bu akşam tuvaletten çıkmam herhalde bu içeceklerden sonra. Evet, dört numaraya geçiyoruz. İsviçre'nin içeceklerini deniyorum adlı videoda dört numarada İsviçre'nin kolası var. Nedir bu? Vivi Cola. Beni çok şaşırttı bu. Bakalım, çıkarıyorum hemen. Vivi Cola. Beni burada şaşırtan en çok şey nedir biliyor musunuz? Bu kolanın üretimine bin dokuz yüz otuz sekiz yılında başlanmış. Bayağı bir zaman önce başlanmış abi. Bunun içerisinde Kamerun fındığı, Madagaskar vanilyası varmış. Kafein açısından zenginmiş. İsviçre'nin şekerleri kullanılarak yapılıyormuş. Ve içerisinde sadece doğal aromalar varmış. Ben kola içmem normalde. Bak video için deniyorum yine. Şekerli şeyler de içmem normalde. Sadece biraz önce gördüğünüz elma suyunu içerdim. Hadi bakalım açalım kolayı. Yanımda açacak getirdim. Bunu Washington D C'den, Amerika'dan almıştım.
Bir ara anahtarlık olarak kullandım ama sık sık anahtarlık değiştirdiğim için kola patladı abi bir kere. Aa, bizdeki şerbet gibi rengi var yalnız ha. Doğal aromalar falan diyor ya, o yüzden de şerbet rengi olması doğal. Vivi kolayı deneyelim. Dolduruyorum. Abi kendimi Kola Turka reklamında hissettim. Fıs yapıyor kola. Deneyelim bakalım. Yok ya, bunu sevmedim. Tatsız tuzsuz bir kola gibi. Gerçi çoktandır kola içmediğim için kolanın tadını da unutmuş olabilirim. Light kola gibi ya, light kola gibi. Bizim şerbetler buna bin basar. Benim testimden geçemedi. Bizim Kola Turka'nın nasıl devam ettirilmediğinin hikayesi var. Eğer linkini falan bulursam size açıklama kısmına yazarım. Keşke bizim Kola Turka'yı da destekleyebilseydik de devam edebilseydi. Ama yine de her şey için geç değil, tekrar başlanabilir. Türk markaları üzerinde, yerli üretimler üzerinde daha da yoğunlaşılabilir. Neyse, içecek testimize devam ediyoruz. beş numarada benim yine en çok sevdiğim içeceklerden bir tanesi var. İsmi Ovomaltine. Hemen getireyim size. Bu bildiğiniz sütlü, çikolatalı bir içecek. Sıcak ve soğuk bir şekilde içebilirsiniz bunu. Ovomaltine. Bu gördüğünüz içecek eczacı Albert Wander tarafından bin dokuz yüz dört yılında keşfedilmiş. İlk keşfedildiği zaman bu besin tozu gibi değerlendiriliyormuş ama belirli bir zaman sonra bunu sporcular keşfetmişler. Çünkü içerisinde on üç adet vitamin varmış. Kalsiyum, magnezyum, demir gibi. Deneyelim şimdi. Ben seviyorum bunu. Tadını da az çok hatırlıyorum. O kadar asitli şey içtikten sonra acaba bunun ters bir etkisi olur mu onu da bilemiyorum ama bardağımızı da yıkamadık. Sıkıldık bardak yıkamaktan. Bak kapağını da kapatmışlar. İşlerini şansa bırakmıyorlar. Hiperaktif adamın videosu da böyle olur. Böyle tutmuyor bak şeyi. Şişeyi böyle sağa sol yapıyor durmadan. Açıyoruz. Aa, bu başka ama ya. Ovomaltine on numara ya. Kokusu falan var mı acaba? Süt kokusu var abi. Normal. Dolduruyorum. Çikolatalı süt. Biraz şey yapalım. Ayran gibi. Ya sanki şekeri eksik ya. Bunda şeker olmayabilir. O kadar çok şekerli şey içtim ki o kadar şeyden sonra bunun şekeri ağzıma gelmiyor olabilir. Bir daha içeceğim. Yine de güzel tadı abi. Bak ağır da değil. Tam bu protein deposu işte. Bunu içeceksin abi. Ondan sonra sporunu yapacaksın. Çağdaş bunu seviyor. Ovomaltine'i geçtikten sonra şimdi altı numaraya geliyoruz. altı numarada El Tony Mate var. İsmi mafya ismi gibi abi. Bunu herkes içemez. Getireyim size göstereyim. Nerede abi? Nerede, nerede, nerede? El Tony Mate. Görüyorsunuz abi. Amblemi falan da güzel. Şapkalı bir adam. Adam kime benziyor bu adam? Birilerine benziyor. Turist Ömer mi desem? Turist Ömer değil ya. Ama Turist Ömer kafası da konulabilirdi buraya. Neyse bakalım bir deneyelim bunu. Neye benziyor lan bu? Bu sidiye benziyor lan. Lan bize ne içirecekler? Çaya da benziyor ama böyle. Kötü çaya benziyor. Baksanıza şöyle. Zaten bu çaymış. İsviçre'nin yeni ortaya çıkan bir markasıymış. Göstereyim tekrar. Dikkatlice bakın. Belki ilerleyen zamanlarda dünyaya yayılır. Ne malum. El Tony'nin matesi. Güney Amerika'da tüketilen bir çay çeşidiymiş. Özellikle Uruguay ve Arjantin'de tüketiliyormuş. Kafein açısından bayağı zengin bir şeymiş. Luzernli bir firma tarafından bulunmuş. İçerisinde limon suyu ve gazlı su varmış. Ayrıca bunda bir tas kafeden daha çok kafein varmış. Enerji veren bir içecekmiş ama aynı zamanda kalorisi de düşükmüş. Deneyeceğiz şimdi, açalım. Hadi bakalım. Bir şey çıkmadı. Bir hareket yok. Bira gibi sapsarı ama çay. Lan bu gazlı suyla yapılmış çay herhalde. Deneyeceğiz, daha denemedik bakalım.
Yok ya. Bu da değil. Yok yok. Değil bu. Bu tat değil. Aradığımız tat bu değil. Bir şeye benzemiyor lan bu. Ya böyle küçükken bak babam böyle bizim eve bir ağaç getirmişti. Onu kaynatıp bize içirmişti. Niye içirmişti hala bilmiyorum. Ona benziyor abi. Hiçbir şeye benzemiyor tadı ya. Yaprak da değil daha bak. Ağaç dedim. Böyle ağacın dallarını aldı eve getirdi. Kaynattı içirdi bize. Hiçbir şeye benzemiyordu tadı. Bu da aynı. Bu benim testimden geçmedi. Eltoni Mate. Boş verin bunu. Almayın. Başarısız olacak bu marka. yedi numarada Focus Water var. Focus suyu görüyorsunuz. İki tane aldım bundan. Bir tanesini deneyeceğim. Bir tanesini saklayacağım. Bu bildiğiniz vitaminli su abi. İçerisinde A, B, C, D, Ö hepsi. Bütün vitaminler var. Yok ya abartıyorum. İşte içinde bak B üç, B beş, B altı, B yedi, D vitaminleri var. Bunu deneyeceğiz şimdi. Bak bu sporcular için iyi bir şey abi ha. iki bin on iki yılında bulunmuş galiba bu. İnternette yazan bilgilere göre bu içecek vitamin ve minerallerin sağlıklı bir karışımıymış. Ayrıca kalorisi düşükmüş. Şu ana kadar fark ettiğim kadarıyla İsviçre'de yerli üretim yapanlar kalorisi düşük içecekler üretmeye dikkat ediyorlar. Merak etmeye başladım ben bunu. Bir tadına bakalım. Hangisini tadalım abi? Bu neymiş lan? Rubarb. Rubarb'ın Türkçesini bilmiyorum. Mango. Mangoluyu deneyelim en iyisi biz. Mango tadına Türkiye'de yabancı değiliz. Her yerde var mangodan. Gaz yok herhalde içinde. Mineral falan var dedi ama dolduruyorum yavaş yavaş. Doluyor, doluyor, doluyor. Bakalım ne çıkacak? Bu tat da değil. Aradığımız tat bu da değil abi. Acaba şekersiz falan diye mi sevmiyorum? Yoksa çok şekerli şeylerle başladığım için bu şeylerin tatları bana güzel gelmiyor mu? Mangoyu hissediyorsunuz da bak ananası daha çok hissediyorsun abi. Mango değil de ananas olmasın lan bu. Suyu çok daha fazla hissediyorsunuz. Ama ben içtiğim içeceklerde kullanılan meyvenin tadının daha baskın olmasını seviyorum. Belki de o yüzden beni pek fazla cezbetmedi bu içecek. Ama denemiş olduk Focus suyu. Şimdi sıra sekiz numarada. sekiz numaradaki içecek bir limonata bildiğim kadarıyla. Hemen getiriyorum size. Sabredin. Geldi. Neymiş? Romanette. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Lozan'da üretimine başlanmış bunun. bin dokuz yüz doksan yılına kadar üretilmiş. Ondan sonra da yeterli randıman alınamadığı için üretimine ara verilmiş. Belirli bir zaman sonra Nestle bunu tekrar üretmeye başlamış. Bence güzel bir inisiyatif almış. Çünkü İsviçre'deki dedeler çocukluğunda bu içeceği içiyormuş. Böyle bir şeyin kaybolmasına gönlüm razı olmazdı açıkçası. Limonata fısladı abi, görüyorsunuz. Rengi biraz bulanık abi. İçine kireç falan dökmediler inşallah. Hop döküyorum. Döktüm. Rengi farklı olduğu için bir pozitif enerji oluşmadı değil bu içeceğe karşı. Tadı biraz ekşi. Tadı ekşi olduğu için de sevmedim. Biraz daha deniyorum. Lan gerçekten içinde kireç mi var acaba? Cık, yok sevmedim bunu. Ya ekşi de değil de aslında. Tebeşirimsi bir tat var. Size tebeşiri hatırlatıyor. Zaten rengi de suyun içerisine tebeşir konmuş gibi. Şimdi neden üretiminin durduğunu anlıyorum. Bakın üzerindeki reklamın rengi güzel. Yeşilli pembeli falan. Bu satar. Bu renginden dolayı satar ama insanlar bu tadı sevmez sanmıyorum. Şimdi içinizden diyorsunuzdur Çağdaş sen de bir içecek beğenmiyorsun diye. Yani bu içecekler çok satan içecekler değil. Sadece o gösterdiğim elma suyu benim tarafımdan çok alınıyor ama İsviçre'de de çok satıldığından eminim çünkü görüyorum. Bir de Ovomaltine, Ovomaltine gerçekten çok gidiyor. İnsanlar seviyorlar Ovomaltine'i.
Rivella tanınıyor. İsviçre'nin en büyük markalarından bir tanesiymiş. Bu demek oluyor ki diğer insanlar da bunu çok alıyorlar ama ben tercih etmiyorum. Bu denediğim şeylerin içerisinden beni şaşırtan bir şeylerin çıkmasını bekliyorum hala. Geriye üç tane içecek kaldı. Deneyeceğiz şimdi bunları. dokuz numaraya geçiyorum. dokuz numarada yoğurtlu bir içecek olması lazım. Bifidus. Neredesin Bifidus? Burada. Göstereyim size Bifidus. İsviçre'nin süpermarket zincirlerinden bir tanesi olan Coop üretiyor anladığım kadarıyla. Yoğurtlu, mangolu, sütlü bir içecek. Türkiye'de de üretiliyor benim bildiğim kadarıyla bu içecek. Bunun gibi şeyler aslında, tam bu marka değil de. Belki de bizi şaşırtan tat bu olur. Hiç sanmıyorum ama deneyeceğiz. Açıyorum. Oo bak. Puding muding öyle bir şey hissettim bunda. Bunu severim ben bak. Çocukken pudingi severdim. Uzun zamandır da yemedim. Ya Türkiye'ye falan gidince puding yiyeyim ya. Adam otuz yaşına geldi, yirmi dokuz yaşına geldi. Hala puding yiyor diyecekler ama yapacak bir şey yok abi. Önemli olan büyüdüğün zaman da çocuk ruhunu kaybetmeden devam edebilmek. Tatla ilgili çok umutluyum. Umarım beni yanıltmaz. Pudingden girdik. Mangolu yoğurttan çıkıyoruz. Bakalım içelim. Fena değil. Sevdim bunu. Çağdaş bunu sevdi abi. Tadı güzel bunun. Mangolu falan. İçerisinde bulunan şeylerin hepsinin tadı yeteri derecede yoğun. Pişman etmez abi. Hemen bardağımızı temizleyelim. Geri kalan son iki içeceğe geçelim. Bu bardak da zor temizlenir abi. Neyse alışkınız biz. Bardak yıkamaya, tabak çanak temizlemeye. Evde bulaşıkları hemen temizlerim abi ben. Bekletmem öyle. iki üç gün bulaşıklar biriksin de sonra temizleriz de yok, bana göre değil. Ben de abi yapılacak bir iş varsa hemen yapılacak. Bu video da öyle. Başka bir günü bekleyip size bahsettiğim o manzaralı yerde çekebilirdim bu videoyu. Bugün çekilecek dedim. Geldim ormana girdim, çekiyorum şimdi. Sağda solda yürüyüş yapan insanlar var. Beni görüyorlar. Bu deli ne yapıyor? Kameraya konuşuyor böyle. Neyse temizledik az çok. on numaralı içeceğimizin ismi Fizi. Getireyim hemen size. Fizi'yi görüyorsunuz. Bunun çok böyle spesyal bir şişesi var. Böyle açmalı kapatmalı falan. Bunun için bir lira ödüyorsunuz bir şişe için. Daha doğrusu bu şişeyi geri götürdüğünüz zaman size bir lira veriyorlar. Yani depozit koyuyorsunuz. Bu bildiğiniz gazoz. Ticino kantonunun gazozuymuş. Bunun neyli olduğunu bilmiyorum. Çilekli veya frambuazlı olabilir ama başka şekillerde olanları da var. Açamıyorum bak. Burayı şey yapmanız gerekiyor. Yırtmanız gerekiyor. Bizim yeni rakı gibi. Bir kere açtığınız zaman fark ediliyor yani. Sanki çok... Oo patladı abi, bak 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 bak. Yavaş yavaş açalım. Fiziği dolduruyoruz. Ticino kantonunun gazozu. Rengi çok güzel abi. Deniyorum şu anda. Tadı da güzel. Sanki ben bu tadı Türkiye'de daha önce içtim çocukken falan. Hatırlıyorum böyle bir tat. Rengi güzel, tadı güzel. Bunun tadı ağızda kalıyor. Başarılı bir iş bu. Bak zaten sunumu da güzel. Ama işte bir lira depozit bırakmanız negatif bir etki yaratıyor. Ama belki böyle bir cam şişenin içerisinde koymaları da bu tadı koruyabilmelerine neden oluyor olabilir. Fiziği beğendik abi. Fiziği alabilirsiniz. İsviçre'ye gelirseniz veya İsviçre'de yaşıyorsanız Çağdaş size fiziği öneriyor. Son numaraya geçelim. on bir numarada ne varmış hep beraber Göreceğiz. Ben de hatırlamıyorum. O kadar çok içecek aldık denedik ki. Denediklerimin yarısını da zaten hatırlamıyorum. Mate'yi hatırlıyorum gerçi. Mate tadı kötü olduğu için hatırlanıyor bence. Zaten bu hayatta abi bir iyi şeyleri hatırlıyorsunuz, bir de kötü şeyleri. Ortalama şeyleri hatırlamıyorsunuz. Filozof gibi konuştum ama galiba gerçekte bu. on bir numarada Opalin isimli bir içecek var. Bunu da cam şişeye koymuşlar. Şöyle bir şey. Neymiş abi? Limonata diyor. Bio bir ürünmüş bu abi. Şekerliymiş ve Valais kantonundan gelen elmalarla yapılıyormuş. Bu arada bunu üretirlerken sadece güneş enerjisinden faydalanılarak üretilmiş. Bu bende pozitif bir etki yarattı. O yüzden bu içeceği içmeden önce bir puan veriyorum ben buna. Bakalım. Bu arada bunda renklendirici kullanmamışlar. Aynı zamanda da her şey doğal anladığımız kadarıyla. Deneyelim bakalım. İlk önce açacağız. Galiba bunu elimizle açabiliyoruz. Evet, elimizle açabiliyoruz. Bak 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 nasıl yaptı görüyorsunuz. Dolduruyorum opalini. Bunda yapay bir renklendirici kullanılmadığı için rengi çok cezbedici değil, yani canlı bir renk değil. Tadı konusunda sürpriz yaşamak istiyorum. Güzel bir tat bulmayı istiyorum. Çünkü doğal şartlarda üretilmiş. Doğaya zarar verilmeden üretilmeye çalışılmış. O yüzden de sevmek istiyorum bunu. Bira tadını hatırlattı ya. Kanton Vale'den gelen elmalarla üretilmiş ama sanki patates içiyorum gibi abi ya. Sevmedim bunu. Ama denemiş olduk. Arada alırım gene ben bunu, böyle sıcak havalarda yine içilir ama böyle hani özellikle de hadi şunu gideyim içeyim diyebileceğim bir şey değil. Destek olsun diye içerim ama. Çünkü güneş enerjisiyle üretiyorlar mesela. Bu diğer firmalara örnek olabilecek bir şey. Ben bunu sevdim mesela. Neyse Opalin, yine de teşekkür ederiz. Bize iyi örnek oldun, iyi şeyleri düşündürdün. İlerleyen zamanlarda daha başarılı olmanı diliyoruz. Belki Opalin'in yetkilileri görür de bana sponsorluk teklif ederler. beş yüz aboneyle nereye kim sponsor olacaksa artık. Bunu da denemiş olduk. on bir tane içecek denedim. Fikirlerimi, düşüncelerimi, bu içeceklerle ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Eğer videosunu çekmemi istediğiniz bir şey varsa veya bir fikriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Yorumlara da bekliyorum sizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.